Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Dilek tuttunuzsa, hatta bayağı bir tutmuş fincanımız. Evet, bak bu sefer bayağı karmaşık bir fincanla karşınızdayım. Dur bakalım, şunu bir alalım. Şimdi hemen burada, bak şimdi şurada görüyor musun? Hemen böyle F harfli, adının içinde baş harfi F, bak görüyorsun. F harfli birisiyle burada görüyor musun? Ya bir kavuşma var ya da bu senin yeni tanıştığın biri olabilir. Bak şöyle birbirinizin sanki ellerini tutmuşsunuz gibi. Ya böyle bir tokalaşma gibi ya da böyle uzun süren bir ayrılıktan sonra bir kavuşma, bir barışma gibi. Böyle eller tutulmuş sanki böyle. Bak şuradaki kafasının üzerinde bir sürü konuşmalar var. Bir sürü bir konuşmalar yapıyor. <clears throat> Demek ki özlemiş onu. Konuşmalar yapıyorlar aralarında. Şunlar sana gelecek olan kısmetler. Bir sürü kısmetlerim var. Aydınlık önünde açılan bir yolum var. Hanenin içerisindeki kaplumbağayı gördün mü bak. Bak kafası, sırtı. Hemen şurada bir tane minik bir kaplumbağa daha. Şimdi bak, senin eğer küçük bir evin varsa, küçük bir evin var. Belki onu satmak istiyorsun. İşte onun yerine biraz daha büyük bir ev almak istiyorsun. İşte bununla ilgili hemen böyle bir müddet sonra harekete geçilecek gibi görünüyor. Bak senin kaplumbağa burada bekliyor. Üzeri temiz, aydınlık. Şimdi senin belki satışa çıkartmış olduğun bir evin varsa bununla ilgili de hemen yakın zamanda haberler geliyor. Ama üzerinde bak görüyor musun, göz var. Bak göze nazara dikkat et, tamam mı? Hatta üzerinde şimdi birileri seni izliyor, birileri seni gözlüyor olabilir. İşte <clears throat> nasıl olabilir? İşinde gücünde başarılısındır. Tuttuğunu koparıyorsundur. İşte ne bileyim böyle her istediğin oluyordur. Şimdi birilerinin, tabii ki birilerinin dikkatini çekmiş olabilirsin. Şimdi işlerin açıldığı zaman, işlerin yolunda gittiği zaman hemen birilerinin radarına girersin, tamam mı? Ha, bu <coughs> bizimki niye olmuyor da bununki oluyor? Bu ne yapıyor da oluyor falan gibi. İşte sen de böyle bir radara girmiş gibi görünüyorsun. <coughs> Şimdi bak. Şurada 4 ve 5 rakamları var. Hemen yakın zaman olduğu için 24 ya da 25'i gibi. Bak burada da bir 4 rakamı var, görüyor musun? 24'ü ya da 25'i gibi böyle bir rahatlayacaksın, tamam mı? Ama sonrasında şimdi büyük bir rahatlama yaşayacaksın. Evet, ama arkasından birileriyle böyle konuşmalar yapacaksın. Bu yaptığın konuşmalarda arkandan dönen bir şeyleri öğrenebilirsin. Hatta bunlar seni biraz hayal kırıklığına uğratabilir. Niye? Çünkü beklemediğin insanlar seninle ilgili beklemediğin şeyler söylüyormuş. I, A, K ve B harfleri çıkmış bak burada.
İMKB çıkmış resmen. Ne ki bu? A harfi var. I, A, K, B. Ne ki bu? Burada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısından beklediğin bir haber var mı acaba? Devlet kapısından bir haber bekliyorsan ya da böyle ne bileyim burada şey gibi böyle ufak bir hastane binası gibi bir yer çıkmış, tamam mı? Belki böyle hani rapor almak gibi, ne bileyim böyle işte belki emekli olacaksındır. Bunun için bir girişimlerde bulunuyorsundur. İşte ya da böyle ehliyet alacaksın, ne bileyim böyle sağlık raporu alman gerekiyor, bunun gibi. Bununla ilgili harekete geçeceksin gibi görünüyor. Hemen böyle önümüzdeki günlerde. Evet, aslında çok aydınlık kapılar açılmış önünde. Aslında açılan kapıların var. Bak şuradaki mesela balığına bak. Bak görüyor musun balığı? Kuyruğuna falan bak. S harfli birinden beklediğin bir para varsa paran geliyor. Bak şurada gerçekten kötü yüzlü. Yani böyle asık yüzlü. Bak kaşları falan çatık. Bak görüyor musun? Şurasında az bir saçı var. Böyle uzun burunlu böyle bir adam bak. Yüzü şurası. Belki görürsün inşallah. Böyle birisi var. Bu kimse bundan dolayı böyle bir hani bir kısmetin var, bir kısmetin gelecek. Bak burada bir asker çıkmış. Sürekli sen birileriyle kendini savaş halinde buluyorsun. Hani böyle kimseyle böyle gerilimlerin, kavgaların, tartışmaların içinde olmak istemiyorsun aslında. Ama sürekli birileri seni o taraflara çekiyorlar. Sürekli birileri seni kavgaların, tartışmaların böyle acayip saçma olayların içinde buluyorsun kendini. Oysa ki sen böyle kendi halinde işte ne bileyim kendi halinde bir şekilde yaşayıp gitmek istiyorsun ama sürekli bir şeylerin içerisine çekiliyorsun gibi görünüyor. Bayağı yoğun yani gündemlerin var. Kalabalık ortamlarda olacaksın. <clears throat> İnanılmaz sosyal çevren gitgide genişliyor. <clears throat> Hatta böyle hayatına biri girebilir. Bu hayatına girecek olan insan bak şimdi. Hemen böyle önümüzdeki günlerde hayatına birisi girebilir. Hani ilk başlarda böyle çok iyi, çok güzel olabilir ama bilemiyorum sonradan hani ilk başlarda çok güzel. Ya işte tam aradığımı bulduğum çok iyi birisi, çok muhteşem, çok güzel, hatta böyle sanki G harfli falan. Ama sonrasında çok da istediğin gibi olmadığını fark edebilirsin. Yani böyle hani çok iyi gibi düşündüğün insan sonradan sana çok sorunlar yaratabilir. Burada dikkat et. Şimdi burada 1, 2, şurada bir kişi daha var. Bu bak iki kişi bunun arkasında duruyorlar. Bu yatmış keyif yapıyor, tamam mı? Hatta şimdi burası böyle bir nasıl bir yer diyebilirim? Bak buradakini fark ettin mi? Sanki böyle elini bunun alnına koymuş. Sanki orada onu bir şekilde onu rahatlatmaya, ona iyi gelmeye çalışan insanlar var. Şimdi böyle birisi vardır. <clears throat> Birileri ona sürekli hani yalakalık yapıyordur ve sen, bu da senin hiç hoşuna gitmiyordur. Bak farkındaysan bunlar ona bir şeyler söylüyorlar, işte onu övecek bir şeyler. Buradakiler onu işte rahatlatmaya çalışıyorlar falan. Böyle bak burnu havalarda, böyle kendini beğenmiş, burnu havalarda bir tip bu da. Hani böyle herkese yukarıdan bakan tipler olur ya, işte onun gibi. Böyle herkese yukarıdan bakıyor, herkesi küçümsüyor gibi. Şimdi şurada bir bayan var. Burada bir erkek. Bayan sanki böyle onun böyle boynuna sarılmış gibi. Şimdi bunların arasında problemler var. Bak fark ettinse erkeğin yönü dönük çıkmış. Erkeğin hemen kafasında. Şimdi bak buradaki kadın erkeği seviyor evet, ama erkeğin görüyor musun bak gözünün önünde birisiyle sarmaş dolaşım. Şimdi böyle şöyle bir durum olabilir. Bir ayrılık sürecindesinizdir birisi ya da kim izliyorsa bize. Bir ayrılık sürecindeyseniz bak görüyor musun? Saçlarının önleri şöyle dik, sivri burunlu bir erkek bu. Bir ayrılık sürecindeyseniz şayet hayatınızdaki insanın hayatında biri olabilir. Çünkü onunla el ele tutuşmuş. Ha şöyle onunla mutlu olacağını zannediyor ama olamayacak. O ayrı. Ama siz de böyle bırakmak istemiyorsunuz. Böyle sarılmışsın bak. Boynuna sarılmışsın, bırakmak istemiyorsun ama o gitmek istiyor. Bak görüyor musun? <clears throat> Yönü başka tarafa dönük, bacakları ileride, yani ileriye doğru adım atmak istiyor. Burada gördünse şöyle sivri kulaklı falan bir şey var bak. Bak sivri sivri kulakları var. Böyle kedi desem kedi değil, bir tuhaf bir yaratık çıkmış. Burada bazı soru işaretleri var. Şimdi öyle bir ortama gireceksin. Orada kafanın içinde soru işaretleri var. Hatta burada bak burası mutlu bir ortam, tamam mı? Böyle kadeh tokuşturanlar falan çıkmış bak. Eğleniyorlar. Eğlenceli bir ortamda olacaksın ama kafanda bazı soru işaretleri var. Şimdi bu senin eğer hayatındaki insansa hani bunun ne yapmaya çalıştığını algılayamıyor olabilirsin. Bununla ilgili kafanda soru işaretleri uyanıyor. Bu ne yapmaya çalışıyor? İşte niye böyle yapıyor falan gibi. Şurada iri yapılı bir erkek. Burada başka biri daha var. Bak eliyle o erkeğin kafasının üzerine böyle elini koymuş, tamam mı? Ve erkeğin arkasında ailesi var. Şimdi bu erkeğin kafasına elini koyan kişi belli ki onu hani onu o akıl edemiyor, tamam mı? Neden? Çünkü onu yönlendiriyor ve yönetiyor gibi görünüyor. Şimdi biraz beli bükük biri olduğu için söylüyorum. Bu bunun annesi olabilir. Hani bu bunun kardeşi olabilir, ablası olabilir. Buradaki erkeği yönlendiriyorlar. Yani bak ailesini arka tarafın arkasına almış. Burada işte ne bileyim burada 3 kişilik bir aile var. Onlarla daha çok ilgili gibi görünüyor. Ailesi bir taraftan mücadele ediyorlar. Hani böyle orada bir sürü laflar, sözler var. Orada bir sürü kavgalar, tartışmalar oluyor. Ama buradaki maalesef ki görmüyor gibi. Burada bir büyükçe bir lamba. Hani böyle ne denir ona? Hani bak büyük bir lamba. Fotoğraf çekimlerinde falan olur ya böyle arkada büyük bir lamba. Bak burada büyük bir lamba. Az kalmış.
Birilerinin onu yönlendirdiğini, birilerinin onu kullandığını fark edecek. Şimdi bu erkek sizin hayatınızdaki insansa yakında farkındalıkları hani ne denir? Açılacak gözleri, merak etmeyin. Bak kafasının üzerinde bekliyor. O yandığı zaman açılacak gözleri. Şimdi burada bir taraftan da bak burada bunların mirasları var, tamam mı? Bir taraftan da burada bir ne bileyim 3 katlı bir bina var. Ön tarafta başka bir bina ya da orada da daire var. Arkada daireler var falan gibi. Şimdi hem bu kendi dairesini alamıyor hem hala onlar için uğraşıyor gibi bir durum var burada. Siz ne kadar söylerseniz söyleyin o algılayacak durumda değil şu anda. Ama açılacak gözleri. Etrafta bir sürü laflar, sözler, dedikodular var. Ayın 13'ü gibi büyükçe bir dedikodunun ortasında bulmuş olabilirsiniz kendinizi. Şimdi burada büyük bir laf söz, büyük bir dedikodu ortasında bulmuşsunuz kendinizi. Şimdi burada kendinizi aklamaya çalışmayın. Yani ne denir? Doğru söz yemin gerektirmez değil mi? Niye kendini aklamaya çalışacaksın ki? Seni bilen zaten bilir, bilmeyen de kendi gibi bilsin, ne diyeyim. Bak burada büyükçe bir balık, kısmetlerin inşallah çoğalmaya başlayacak. Ama özellikle de bu hafta biraz tartışmalar, kavgalar olabilir. Ona dikkat et. Kendini bunlardan geri tut. Diyeceksin ki ben kendimi geri tutuyorum ama onlar beni gelip buluyorlar. Evet, böyle de olabilir maalesef. Oluyor yani. <clears throat> Rahat bırakmıyorlar. Evet. Şimdi şöyle bakarsan. Bak şu kafası, boynu, bak ayakları kocaman kabarmış bir hindiye benziyor değil mi? Az bir sıkıntım var. Önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Burada bir terazi kurmuşsun. Tamam mı? Bu terazide işte ne bileyim böyle işte kim doğru, kim yanlış, kim haklı, kim haksız, kim senin yanında, kim senin yanında değil. Bunları ölçüyorsun gibi. Burada büyükçe bir filin sırtına binmişsin. Çok güçleneceğin zamanların içerisine giriyorsun. Burada görüyor musun böyle bir büyükçe bir olta gibi bak. Büyükçe bir olta çıkmış. Yakalayacaksın balıkları, az kalmış. Şurada bir 4 rakamı. Ayın 4'ü ya da 24'ü gibi olabilir. Ev konularıyla ilgili birileriyle görüşmeler yapacaksın. Bu senin ev sahiplerin olabilir. Ev sahibinle görüşmeler yapacaksındır. Burada ki, hani ne bileyim evle ilgili anlaşamıyorsunuzdur. Bununla ilgili görüşmeler yapacaksınız gibi görünüyor. Hani diyeceksin ki orta yolda buluşabilecek miyiz? Çok da şey gibi çıkmamış yani. Hani biraz inatçı gibi. O yüzden çok da bir orta noktada buluşabileceğinizi zannetmiyorum. Yani biraz dediğim dedik bir insan, tamam mı? Hani benim dediğim olacak diyen bir tip yani. O yüzden pek orta noktada buluşamayabilirsiniz.
Evet. Burada ama bazı konularda şanslı olacaksın. Mesela evden taşınmak istersen çok güzel bir ev bulacaksın. Tam istediğin gibi. Uygun, güzel bir ev. Burada büyükçe bir aslan çıkmış, bak görüyor musun? Ve buradan aydınlığa doğru gidiyor. Sanki böyle aydınlığa doğru atlıyor gibi. <clears throat> Şimdi burada çok kocaman bir biber. Resmen bir yeşil biber. Diyor ki burada. Bir dakika. Resmen boğazım kurudu. Diyor ki burada bazı <laughs> acı gerçekler, bazı acı gerçeklerle yüzleşebilirsin diyor. Şimdi hani şimdi gerçeklerle yüzleşe yüzleşe de bir hal olduk deme. Çünkü en azından yüzleşiyorsun, ortaya çıktığında görüyorsun. Hiç bunlarla yüzleşemeyip çok güzel bir şekilde kandırılmaya devam edebilirdin. Önünde açılmış olan aydınlık kapılar olacak. İki kişi karşılıklı bir şeyi tutmuşsunuz şurası. Bir şeyi tutmuşsunuz, iki kişi aranızda paylaşamıyorsunuz, tamam mı? O diyor ki benim olacak, o diyor ki benim olacak. Hani böyle ortadan bölmeye de niyetiniz yok. Çünkü bölünce bir şey düşmeyecek gibi düşünüyorsunuz ama ikinizin de hakkı olduğu için bölüşülüp paylaşılması gereken bir şey bu. Evet, iş fırsatları yakalayacaksın. Birisiyle sürekli inatlaşıyorsun. Şimdi bu aralar hayatındaki insanla böyle zıtlaşacağın bir zaman olabilir. Yani o sana ters bir şey söyleyecek, sen ona ters bir şey söyleyeceksin. Çok ani gündem değişimleri olacak hayatında. Etrafındaki insanlarla ilgili. Ve ne zamandır adım atmak istediğin adımlarla ilgili de yolun açılmaya başlıyor. Sürekli birileriyle görüşmeler yapıyorsun. Ama sanki böyle bu görüşmelerden istediğin gibi bir cevap alamıyorsun gibi görünüyor. Hani böyle bir şeyler hallolsun, hemen bitsin. İşte ne bileyim, beklediğim bir şey vardır. Hemen bir görüşmeler olsun, halledilsin. Ben artık yoluma bakayım gibi düşünüyorsundur. Ama bir türlü sanki hallolmuyor gibi görünüyor. Evet, birazcık da sabırsızlanmaya başlamışsın aslında. Hadi bakalım. Çok hızlı değişimler olacak hayatında. Evet, çok fedakarlıklar yapmışsın. Mesela ne olabilir? Ailen için çok çalışmışsın, çok fedakarlıklar yapmışsın. Hatta belki de bütün çalıştığın parayı getirdin, onlara verdin. Ama şu anda sen bizim için ne yaptın ki diyor olabilirler. Çünkü konuşmalar var yani ve gerçekten sabrını taşıran, öfkeni tepene çıkartan konuşmalar. Hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Bunun için özgürleşeceksin, merak etme. Gerçeklerden kaçma, ilahi sistem tarafından korunuyorsun diyor. Şimdi böyle birazcık iş yükün artmış olabilir. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Ama sen bir güçlenme sürecine giriyorsun. Aşk konusuyla ilgili de bir karar aşamasına geleceksin. Burada evet ya hep ya hiç diyeceksin.
Arkasından bir yenilenme. Bazı riskli kararlar alacaksın gibi görünüyor ama dikkatli ol diyor senin aldığın kararlarla ilgili. Evet, kendini güvende hissedeceğin güzel kararlar alacaksın demek ki. Hayatındaki konularla, durumlarla ilgili bir farklılık arayışı içerisindesin. Şüphelendiğin insanlar var. Arkandan konuştuğuna, yalan söylediğine, işte ne bileyim ikiyüzlülük yaptığından falan şüphelendiğin insanlar olabilir. Bunlarla ilgili hırslanmışsın bir de. Bak, kararsızlıkların var. Şimdi bunlarla bazılarıyla iletişim içerisindesin sürekli. Ve sevdiğin, güvendiğin insanlar bile olabilirler. İşte bundan dolayı da gerçekten çok üzülüyorsun gibi görünüyor. Gizli düşmanlar, en yakınların gizli düşmanların olabilir, dikkat et. Evet, hanede biraz huzursuzluklar var gibi görünüyor ama daha şanslı süreçlere giriyorsun. Şimdi ilahi adalet tecelli etmeye başlıyor. İş, para, kariyer konularında da bir büyüme süreçlerine giriyorsun. Yani maddi anlamda <clears throat> bolluğun, bereketin artacak. Daha güzel süreçlerin içerisindesin gibi görünüyor. Hadi soru cevap yapalım mı? Şöyle. Şöyle yapalım. Ay kız, bu niye düşüp duruyor? Hadi bakalım soralım. Benimle çalışmaya hazır mısın? O zaman Zeliha demiş ki sağlıkla ilgili hayırlı haberler alabilecek miyim? Evet, alacaksın. Elmina demiş ki evim satılıyor mu? Peki demiş ki piyango bileti alsam bana çıkar mı? Çıkmayacak. Yani böyle ufak tefek çıkabilir ama büyük ikramiye bekleme. Arzu, ben Ayşegül, yurt dışında kızım oturma izni alacak mı demiş, alacak. Peki ne zaman alacak? Ayşegül'ün kızı yurt dışında oturma izni ne zaman alacak, göster bize. Evet, göster. Sanki Haziran gibi diyor. Evet, Haziran gibi. Türkan demiş ki oğlum benimle konuşmuyor ve aramıyor. Peki aramız düzelecek mi demiş. Şu yakınlarda değil ama sonuçta düzelecek mi? Peki 2025'te araları düzelecek mi? 2026'da düzelecek mi? 2026 gibi düzelecek diyor ama bu ara değil maalesef. Ben ikiz hamile istiyorum. Olacak mı? İşte isim yazmamışsınız. Şimdi bak ben bunu size oraya yazdım isim yazın diye. İkiz hamile olmak istiyorum. Olacak mı? Hayır diyor ama bir de isminizi yazarak sorun. Lütfen soruları sorarken adınızı yazın. Nermin Bayramoğlu demiş ki ne zaman boşanacağım? Nermin Hanım boşanacak mı? Nermin Hanım boşanacak mı? Peki eşi boşanmak istiyor mu? Peki boşanma olacak mı? Eşiniz boşanma istiyor ama boşanma olmayacak diyor. Peki evim satılacak mı demiş. Ev de satılmıyor diyor. Ben Gülizar Işık kendime ait bir ev alabilecek miyim? Evet. Peki bu 2025'te alabilecek mi? Hayır. 2026'da alabilecek mi? 2026 gibi alacak diyor.
Gönül demiş ki oğlum ne zaman evlenecek? Gönül Hanım'ın oğlu 2025'te evlenecek mi? Hayır. 2026'da evlenecek mi? 2026'da. Gönül Hanım'ın kardeşi Sedat evlenecek mi? Evet. Peki bu 2025'te evlenecek mi? Evet, Sedat 2025'te evlenecek. Peki hangi ayda evlenecek? Sedat 2025 hangi ayda evlenecek? <clears throat> Haziran diyor. Aklımdaki kişiyle bir yaşama olacak mı? Yok, olmayacak diyor. Susen Mehmetov demiş ki bize ev verecekler mi? Şimdilik değil. Peki iş, bize iş verecekler mi? Demiş. Önce iş. Evet, önce iş verecekler. Peki ne zaman demiş? Peki ne zaman? Ne zaman iş fırsatı olacak? Ne zaman olacak? Şubat ayı gibi olacak diyor. Gülfidan demiş ki eşimden şüpheleniyorum. Beni aldatıyor mu? Aldatmıyor. Ben çok mu üstüne gidiyorum? Evet, çok üstüne gidiyorsunuz diyor. Kendimi huzursuz, yani boşu boşuna kendini huzursuz mu ediyor? Evet diyor. İpek demiş ki oğlum yeni işe başladı. Şimdilik denemelikmiş. Bu işte başarılı olur mu? Başarılı olur. Peki bu işte devam edecek mi? Edecek. Bu işte devam edecek diyor. Baby'si <laughs> demiş ki çıkarıldığım işten geri çağrılacak mıyım? Çağrılacaksın. Peki ne zaman geri çağrılacak? Göster bize. Ocak, Şubat o ara çağrılacak diyor. Berat Pro demiş ki hangi ayda evime çıkacağım? Evine çıkacak mı? Şimdilik yok öyle bir durum. Erdal Taş'tan demiş ki kiracımız istinafa gider mi? Kiracımız istinafa gider mi demiş. Erdal Bey'in kiracısı istinafa gider mi? Gider diyor. Peki giderse mahkeme, şimdi mahkeme kiracıdan tarafa mı olacak? Hayır. Ev sahibinden tarafa mı olacak mahkeme? Evet, ev sahibinden tarafa olacak diyor. Yani Erdal Beyler kazanacaklar mı? Evet. Hasan Bey demiş ki ne zaman ev alacağım? Hasan Bey 2025'te ev alacak mı? 2026'da ev alacak mı? Alacak. Aysel Arslan demiş ki dükkan açabilecek miyim? Aysel Hanım dükkan açabilecek mi? Evet, açacak. Peki ne zaman açacak? Hangi ayda açacak dükkanını göster bize. Yaz ayları gibi bak, Haziran, Temmuz o ikisi arasında gidip geliyor. Ben Huler. Kocama yakın yerde iş bulur muyum? Bulursun. Bulursun. Ay, her yeri deviren, her yeri deviriyordum.
Evet, demiş ki ben Tuğba ablamla konuşmuyoruz. Tuğba Hanım ablasıyla barışacaklar mı? Tuğba Hanım'la ablası barışacaklar mı? Bak şimdilik barışmayacaklar diyor. Şimdilik barışmak yok. Ben Hatice, eşim boşanmak istiyor. Boşanma olacak mı? Yok olmayacak. Köy evimiz satılacak mı? Satılacak. Peki ne zaman satılacak? Hatice Hanımların köy evi ne zaman satılacak göster bize. Mart ayı gibi alıcı çıkacak diyor. Şunu bir daha sormak istiyorum. <clears throat> Ben Tuğba ablamla konuşmuyoruz. Ne zaman barışacağız? Tuğba ile ablası barışacaklar mı? Peki ablası mı harekete geçecek? Peki Tuğba mı harekete geçsin? Valla ablan harekete geçmeyecek diyor. Şu an için barışma da yok diyor. Yani yakın bir zamana kadar barışma falan yok diyor. Demek iyi küsmüş. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Zaman ayırdınız. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.